Şimdi bir bakalım mı NAMIKEKİN ne yapmış?
Hadi.
Olur.
Arkadaşlar NAMIKEKİN geldi. Efsane geldi. Gördüğünüz gibi şu an yanımda.
Reis be.
Hoş geldiniz.
Bravo.
Bir kere efsanenin yaşlanmışı karşımda
Bank kaldırmaya bakacağım.
<laughs> Yok yok.
duruyor.
Bizi hepimizi burada cebinizden çıkarsınız.
Ee, ben burada harika arkadaşlar gördüm.
Net söylüyorum.
Ee, onlarla ve sizlerle tanışmak büyük bir şeref benim için.
Bizim için de.
Ayrıca bu eğitimin askerlik
Tak yapıyormuş bir anda.
öncesi gençlere ne kadar faydalı olacağını bir kere daha anladım. Eskilerde bu yoktu ve hala da yok tabii birçok yerde.
Evet.
Ama sizler orduya büyük katkıda bulunuyorsunuz, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne. Ee, ben de hiç daha önce çalışmadığım bir şeyi öğreniyorum ki keşke sniper olmadan, dünya pentatlon şampiyonu olmadan bunlar olsaydı. Çok daha iyi olurdu inşallah.
Ya adamın şampiyonluğu bitmiyor ya. Ya olamaz abi bu kadarı.
Aynen. Şimdi kıyafet konusuna gelelim.
Şevki pek <laughs> dinlemiyor gibi ya.
E konuya çok umursamadı gibi oldu.
Baba bak şimdi bak. Bak o bambaşka yerlerde bak görüyor musun? Bak şimdi verdiği tepkiye bak.
Umursamadı gibi değil mi?
Sniper olmadan, dünya pentatlon şampiyonu olmadan bunlar olsaydı çok daha iyi olurdu inşallah.
Aynen.
Aynen. Aynen aynen.
Ayıp ya. Kamera dur onu ayarlayayım.
Ha biz onu kestik mi?
Oğlum algılamıyor ki buradan.
Ben yapayım mı abi buradan? Hı.
Aynen.
Aynen.
Şimdi kıyafet konusuna gelelim. Hocam yani askerde tanı biliyorsunuzdur işte plaka taşıyıcı, kasklar, işte kulaklıklar.
Evet.
Hani aslında gerçek sizin kullandığınızla aynı diyebilirim. Sadece marka farkı var.
Tamam, o işe tabii marka farkları falan var.
Ee, ama nasıl hissettiriyor böyle?
Tabanca, bence abi yok.
Kaç yıl, kaç yıl oldu böyle bir şey yap?
E, son zamanlarda poligonda, airport'ta atış dersleri verirken takıyorum falan ama genelde herhalde bir yedi sene oldu şey yapıyorlar.
He. Aynen. Hu, elli sene sonra.
Ben yetmiş ikide e,
elli sene önce mi takmış?
yedi dedi ya.
müstafi oldum.
yedi demedi mi?
Mecbur hizmetimi bitirdim.
elli.
Ama Hollanda Hava Yolları, Pan Amerikan, Lufthansa'nın Orta Doğu Güvenlik Müdürü olunca polis eğitim merkezlerine götürüp polisleri, güvenlikçileri, sivil güvenlikçileri.
Hı hı.
Chat de yedi diyor ya.
elli dedi oğlum.
yedi değildir ya.
elli yıl yazıyor yukarıda da ya.
elli yıl aradan sonra diyor oğlum, başlık öyle.
Ha.
elli dedi.
O zaman daha kanun çıkmamıştı, güvenlik kanunu. Ben Hollanda'nın kadrosunda, havayollarının kadrosunda çalışıyordum. O zamanlar polis eğitim merkezlerine falan giderken eğitime yine takıyorduk ama bu kadar modern ve güzel değildi tabii. Eğitim ilerledikçe, ekonomi ve sanat
Hadi artık hadi hadi.
ilerledikçe tabii silah
Lan Delta Sez gel de bir dört saat Namık Reis'le yayın yap bakayım.
Ekonomisi de ilerliyor.
Doğru.
Dolayısıyla çok daha güzel şeyler yapıyorlar. Mesela bugün SAT'ların ve özel birliklerin, sniperlarının tüfekleri bin sekiz yüz iki bin metreden vururken Kanadalılar üç bin dört yüz metreden vuran sniper tüfeği yaptılar. Demek ki bu iş daha çok gelişecek.
Tabii.
Ee, biz de daha çok şeyleri öğreneceğiz sizlerden tabii.
Abi. <laughs>
Estağfurullah. Yani normalde Airsoft tüfekleri de şey yapıyor, gelişiyor. Bir gelişim sürecinde. Sürekli ama sürekli gelişiyor.
Arkadan nefes sesi geliyor. Ben ona takıldım sürekli bak.
Ee,
Kameraman üflüyor yavaş yavaş.
Biz ancak filmlerde, haberlerde falan seyrediyorduk. Bugün canlısını yapıyoruz yavaş.
o zaman biz oyunumuza geçelim.
Onda şey vardır, maske falan varsa, maske olduğu için.
Maske gibi bir şey var herhalde.
Namık Hoca'yla Airsoft oyunu nasıl oynuyormuş ona bakalım. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, Namık Hocam'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Çok önemli. Çok çok önemli.
Ama bu taraftaki kanal daha önemli benim için.
<laughs> Yok yok, siz daha önemlisiniz.
Evet, evet, evet.
İnanın bana, siz daha önemlisiniz hocam.
E biz hep şey güzel mesajlar veriyoruz. Mesela ben hep de derdim böyle. Öyle bir federasyon kurulmalı ki spor federasyonu. İçinde softball olmalı,
Çaycıya bak. Baktım çaycıya.
Bir senden yazmış.
Ne oldu çaycıya?
uzak doğu sporları olmalı, paraşüt olmalı, balık adamlık olmalı. E böyle bir federasyonun düşünsenize havada, karada, denizde e, e,
Alayım mı direkt sıkmasın?
Direkt sıkmasına geçecek ya.
hepsini.
Optik çalışıyor.
Ha, çok güzel ya, o da güzel.
Yalnız ekipmana bak oğlum.
Ekipmanı doldurmuşlar bu arada abi.
Bu benim bebeğim.
<laughs>
Bugün isterseniz onu kullanırsınız, isterseniz bunu.
Oğlum bir ikisiyle de Namık Hoca ateş etti bende yani, aldı eline yani. Hayır.
Aynen öyle.
Tamam. Bu da benim kaskım.
Wow. Çok güzel ya, o şeyi yaparız. Kamuflaj hikayesini yapacağız değil mi?
Tabii tabii tabii. Yaparız. Yani istediğiniz her şeyi yaparız. Örneğin şunu bilir misiniz hocam? Özel kuvvetlerde bu flaşör falan.
Evet. Giderken akıl gece atlayınca
Herkes bir gergin gibi oğlum.
<laughs> Evet evet herkes gerilmiş.
Sanki böyle hani Namık Hoca hepsini dövecekmiş gibi. <laughs> Şey yok mu bir yanlışta?
Siz alışıksınızdır bunlara.
ya şeyde poligonda devamlı takıyoruz ya.
Ha, evet.
Çocuklara ders verirken tabanca. Orada tabanca ders veriyorlar.
Şöyle tutarsınız hocam. Aynen.
Zaten belli ediyordur canım.
B B basmış ya.
Yok, atmamaya
Ha?
B B'leri dolduruyorlar.
baş.
Evet, U V'leri dolduruyorlar.
Şarjör. Size tek şarjör de yeter. Tek... Tabii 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 tabii. Emniyet.
Safety ha bak.
<laughs> Diyordur. Bu ne?
<laughs>
<laughs> Namık Hoca bu ne lan abi?
Evet, evet. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ee, kaç kişiyiz? on mu?
Bidonun arkasına da gelebilirim değil mi?
Tabii tabii tabii. tabii.
Sağdaki var bir tane bak. Tamam bekliyorum.
Başla!
Sol iki, sol iki.
<laughs> Bir dakika dur. Bu şu an Namık Hoca'nın görüntüsü mü?
Evet evet onun şey değişikliği gibi.
<laughs>
Tamam bekliyorum.
Başla!
Sol iki, sol iki.
Hocam sizde.
Vuruldu. Burası sana geldi mi?
Geldi geldi.
Vay be.
Namık Hoca onu vurdu, gördünüz mü?
Start.
Reis ya.
Hocamla ilk oyunumuzu attık arkadaşlar. Hocam nasıldı?
İnanılmaz bir şey, harika bir şey.
Çok zevkli mi?
Vallahi herkes yapmalı bu işi bence.
Değil mi?
Beni yüzük parmağımdan vurdular.
Çok zevkli bu arada harbiden ya.
Ay bakayım.
Yok.
Ya bir şey yok, uzaktan gel.
Yok.
Ya.
Ay diyor, adam ölüm çukurunda kalmış. <laughs> Ay.
<laughs>
Hocam gerçekten e, bir katkısı olur mu?
Kesin olur.
Kesin olur değil mi?
Yani nasıl bir kere o heyecan önemli.
Ya Şevki garibim çok heyecanlanmış ya.
Evet evet, çok heyecanlanmışlar.
Ee, destek atışları, birbirini destekleme, backup.
Evet. Alan korunması nasıl yapılır? Bize öğretir misiniz? Şu an dört tarafımızdan da gelebilirler.
Şimdi bak, e, saat öyle kişi korsun ki saat on iki ile üçe birisi bakar.
Objeyi koruyacağız. Hı hı.
Tamam mı? on iki ile üçe baktı. E, on iki ile dokuza birisi bakar. Ya, ya geriye yani üçten buradan dokuza kadar olan kısmı bir kişi veya iki kişi saati üçe on iki ile
Çatışma yok galiba ya. Yani şey
Evet, çatışma.
Dörttür.
o bir kısa kalmış o.
Ee, ama bizde işte ön
İkinci bir...
Ha, bir tane daha video çekmişler.
alan korunması nasıl şey, ben büyük bir
Ha onun devamıymış bu.
geliyor buradan.
dört versus on diyor bak.
Soldan geliyor, soldan. Soldan bak.
Aha, aha aksiyon aksiyon.
gördüm.
O vurdu lan.
Vurdu o.
Dolduruyorum. Hocam görebiliyorsunuz değil mi orayı?
Bende var. O ağacın arkasında burada.
Tamam.
Tam senin
Ben çıkartmayacağım kafamı.
saat dokuz, sana göre saat dokuzda.
Tamam.
Burası nasıl dokuz? Ben mi yanlış görüyorum?
Ha?
Ben yola bakıyorum.
Tam saatlerin yerini mi karıştırdım?
Tamam. Orta camda pek bir şey gözükmüyor. Sağ taraf temiz.
Aha.
Ha? Ha? Çok güzel.
Vurdu herhalde.
Galiba.
Vuruldu. Vuruldu.
Namık Hoca vurulmuş.
Namık Hoca mı vuruldu? Çocuk oyuncağı mı ya kardeşim?
Ya tabii şimdi adama yani...
Abi ne yapsın adam, yerde taklalar mı atsın yani o kadar şey
Çok farklı abi. Yani gerçek hayattaki...
Bu, bunda şeyi yapabilirsin.
oldu.
Ee, hani o talimleri var ya böyle tabanca çek vur falan hızlı tak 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 onları yapabilirsin ama yani sonuç olarak adam elli yıl sonra giyiyor her şeyi bir de yani.
Hı hı. Aynen öyle şeyler. Gerçek silahla hiçbir alakası yok yani.
Namık hocam paneli tam Allah'ına kavuşturacakken Delta son anda müdahale ediyor.
Bu tarafa dokuza kadar alıyor.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
<laughs> Düşmüşler.
Ben de üçten bu tarafa dokuza.
<laughs> Yoruma bak ya. Evet.
Aç gibi kırıyormuş panel ortadaki.
Ay.